Tahmin et bu çocuk niye üzgün, senin yüzünden hayata küsmüş, yaşamamış, gülü ve hayli düşmüş, her yanı yara bere içinde büzüşmüş, her gün daha fazla acısını çekmiş, bir o kadar bitmiş, bir aklını yitirmiş, zamanını çok fazla bitirmiş, dost olarak alkolü seçmiş, yanmış duvarlar, isti fotoğraf, yüzünün nuruna bir elmas çökmüş, her gece içmiş ve pite sızmış, harbi bu çocuk sana çok aşıkmış, sana tavsiyem onu kaybetme, onu mahvetme, onu kahretme, onu sar kollarına sevginle ısındır. Kasvet değil ona kalbini göster, bir gece akşam yanımda noksan, hiçbir anlamı kalmıyor sen yoksan, kanlı pencere kirli kapılar, harabe ev içi dolu kalvadas konyak, her şeyin yerine onu koyma, yüreğim oldu pis, yüzümde dolu iz, evin içi kanabis, bu hayat paradis. Denerim sonumu, bu kadarın yolunu, yolu beni götüren bu yolun içine de koydum iki tane peronu. Peronların arasında geçiş kaybolmak, sigarayı dudaklarımın uçlarına vidalayıp içiyorum gece alkol vida loka gibi kafa kıyak.